Sevgili yok, sevgili deme. Mavi göz, mavi göz deme. Saygılı, sen saygılı ya, saygılı.
Of şiştim. Bir karar ver istersin Gaffur.
Ya kanka, öyle okumuş yazmış adamsın. Ya yazın düzgün diye kalktım sana geldim. Biraz yardımcı olsana.
Yardımcı oluyorum ama yani Aslı'ya imzasız mektup yazma gibi böyle bir saçma sapan mantıksız bir şey yapıyorsun. Ona rağmen yardımcı oluyorum sana ama.
Kanka sen beni kırıyor musun?
Affedersin ama Gaffur yani burada ben bütün bilgi ve tecrübelerimi yani kullanarak böyle bir karşı konulmaz bir aşk mektubu yazsam ne olacak ki? Ne işe yarayacak? Pratik hayatın içerisinde ne işe yarayacak? Burun deliklerimi görüyor musun?
Ben de içimi dökeceğim kanımca.
İmzasız mektup yazıyorsun. Senin içini döktüğünü nereden anlayacak? Sorry.
Sen yaz yaz.
Tamam yazıyorum. Ne diyelim? Sayın mı, sevgili mi?
Sence?
Ne bileyim ben ya.
Ne? Öyle diplomayı duvara asmakla olmuyormuş.
Ay ne demekmiş şimdi o ya?
Anladın sen onu.
Yazmıyorum ya. Yazmıyorum. Seninle mi uğraşacağım ya? Ben yazmak zorunda mıyım? Al kendin yaz. Buyur.
Bana küsüyor musun?
Ama yani Gaffur şöyle bakman lazım. Benim de ilgilenmem gereken iri bir sevgilim var. Hani onu bıraktım. Burada aşık olduğunu zannettiğin hem evli hem de kazulet gibi bir kadına oturmuş mektup yazıyorum burada.
Kanka, kazulet sensin kanımca. Yaz.
Yazıyorum.
Çok sevgili ve saygılı Aslı hanımefendi. Bir isteğiniz var mı veya arzunuz?
Bence çok bayağı böyle bir gizemli oldu. Bence senin gönderdiğini kesinlikle anlamayacak.
Dalga geçiyorsun. O zaman sen bir şeyler yaz kanka.
Ne yazayım ya? 10 tane gönlüm olsa bir tanesini gerçekten ama vermeyeceğim bir insan ya.
Yaz.
Yazıyorum.
Sizin gözleriniz çok güzel. Nasılım?
Bence böyle biraz kuru olur, yavan olur.
Bir sakıncası mı var?
Yok da yani biraz böyle süslemek lazım. Böyle aşk mektubu olmaz. <clears throat> Yine iş bana kaldı. Aslı, senin o gözlerinde, gözde maviliğinde diyeyim, o gözlerinin maviliğinde boğulmak istiyorum.
Çok güzel oluyor, tam süper oluyor kanka. Devam et.
<laughs> Havalara giriyor gibi oluyorum ama yani ben bu yollarda çok kadın cesedi bıraktım yani bunlarla yani.
Ceset mi?
Ay yok, o anlamda değil. Hissi anlamda söylüyorum. Yok, o anlamda değil. Evet. Devam ediyoruz. Ah, şöyle bir şey. Her ne kadar ayrı dünyalarda olsak da... Bak bak bak, şimdi burası çok güzel. Bak, burayı iyi dinle. Aynı güneş sisteminde olmak bile çok güzel. Bana yetiyor.
O değil. Vay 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 vay. Kanka sana aşık oluyorum ha.
Ne?
Çünkü hayatımda sen olmasaydın evime güneş ışığı giremezdi. Sen benim gün ışığımsın. Güneş kadar uzakta ama bir o kadar sıcak. Sen beni fark etmesen de benim gözlerim hep senin üstünde. Gün ışığım benim. Kendini mutlu tut. Bir hayranın.
Aslı! Ya bende bir şişkinlik var. Bu akşamki mantıdan mı dersin ya? Ay şimdi sabah sabah soda içeyim diyorum ama yani o da midemi yakacak. Bilmiyorum ki ya.
Ay ben ne yapabilirim Cem?
Canım sen tersinden mi kalktın bu sabah?
Hayır da yani böyle sabah sabah bende bir şişkinlik var diye kalkmak bilmiyorum ki yani.
Ha, ne diyeyim sana sabah sabah?
Aman boş ver.
Ben anlamam abla. Bana anlatma ya. Koruma o lavuğu bana.
Hayır sordun, söyledim Sacit'ciğim. Yoksa Burhan Bey'i koruma maksadıyla olan bir şey değil. Bak Cem enişte de burada, onun gözü de burada. Şimdi kaleye almasan olmaz. Aslı'nın iş yerinin bahar partisi olduğu için bana da ısrarlı kıyamet sen de gel dediler.
Kim dedi?
Ofis arkadaşlarınız.
Sana.
Ya evet bana.
Burhan olmasın o?
Heh, bak işte aklın yolu bir. Şimdi bu herif partiye giderken dam olarak seni mi götürüyor?
Ne olarak?
Yani kız arkadaş olarak seni mi götürüyor yüzsüz?
Yok Sacit'ciğim. Biz böyle bir arkadaş grubu olduğumuz için hani böyle hepimiz kardeşiz gibisinden. <clears throat> Partinin kralı ve kraliçesi seçilecekmiş de Burhan Bey sen de aday ol dedi bana.
Ne gülüyorsun lan?
Ya niye herkes bana gıcık bu sabah?
Bana bak abla. Ben o Burhan'ı tel tel çeker yumak yaparım. Seni alacak partiye götürecek, bir de başımıza kraliçe yapacak ha. Bu nasıl bir pişkinlik ya? Nasıl bir haddini aşmaktır bu ya?
Ne var, ne bağırıyorsun Sacit?
Ya dayı Allah rızası için şu olaya bir el at ya. Burhan Çağnozu ablama alıyor, geziyor, tozuyor. Ne izin isteyen var ne bir şey.
Aa, kızım yani bu işin bir adını koyun ama Makbule.
Neyin adını?
Hani niyetiniz nedir? Ya söz mü keseceksiniz, ne yapacaksınız yapın artık.
Ay yani söz bile olmasa Burhan gelsin bir konuşsun bizle şekerim. Hep birlikte oturalım, planınız nedir? Ay bir de bir izin falan alsın yani, değil mi?
Tabii bu iş resmiyete konsun. Ya ben kız kardeşime nasıl hesap veririm? Vallahi babam bir duysa külahları değişiriz enişte beyle.
Ay biliyorum evet. Şimdilik duymasın dayı ne olur. Onlar direktmen düğün falan ister.
Dayı bunlar beni kontak ediyor ya.
Ya Sacitciğim, biz Burhan Bey'le birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. Seni soğukkanlılığa davet ediyorum.
Ben o akşam gelemem, misafir var.
Hı?
O akşam Burhan buraya geliyor, elinde çiçeği, çikolatası. Adam gibi benim dayımın iznini alıyor. Seninle görüşebilmek için. Diyor ki, niyetim ciddi. Bu tarihte söz, şu tarihte nişan. Efendim, o sırada da birbirimizi tanıyalım.
Öyle mi diyor?
Dur bakalım, ben şimdi anlayacağım o ne diyor.
Ya Sacit ya.
Ay şimdi bu gidip bir ayıp etmesin adama.
Etsin efendim etsin. Onun yaptığı daha ayıp.
Sizce benim gözlerim böyle tam mavi mi? Yani.
Hı?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.